Rüyada koyun sürüsü görmek ne anlama gelir? Rüyada koyun sürüsü görmek, mutluluğa, sevince, huzura, zenginliğe, işlerinde düzene, aksayan işlerin toparlanmasına, kolaylıkla kazanılan helal mala işaret eder. Rüyada koyun otlatmak ise rütbenizin artmasına, yönetici olmaya, lider karakterli birisi olduğunuza işaret eder. Rüyada kara koyun görmek ise hafif bir olumsuzluğa işaret eder. Rüyada koyun ve kuzu görmek ise rüya sahibinin erkek çocuğu olacağına işaret eder. Rüyada koyun otlatmak ise ehliyetli olan insanların memur olmasına, idareciliğe işaret eder. Rüyada beyaz koyun görmek ise rüyayı gören kişinin saygın ve itibar sahibi birisi olacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.